Zombi adasından kaçmak imkansız.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz gibi zombi adasından kaçmak imkansız diyor ama oyuncu aile tabii ki ne yapacak? Kaçacak, gördün mü?
Aa dedi.
Kafası döndü.
<laughs> Aa dedi.
<laughs> Şimdi Escape ve Obby oyunu birlikte nasıl biliyor musun?
Woo.
Şimdi biz havaalanındayız. Bu arkadaşımız, tamam mı?
Aa, merhaba dostum.
Biz normalde uçakla birlikte güzel tatile gideceğiz. Ama arkadaşımız biletini kaybetmiş. O yüzden bizim buradan kaçmamız gerekiyor ve uçağa binmemiz gerekiyor.
Aa.
Yani güvenliklerden kaçıp uçağa bineceğiz.
<laughs>
Değişik mantığı var.
Ya arkadaşım nasıl kaybedersin o bileti?
<laughs> Bunlara da mı basmamamız lazım? Ne oldu?
Ne oluyor? Ölüyoruz mu?
Hayır, bize gösteriyor. Nereden kaçacağımızı gösteriyor sanırım.
He, uzaklaşıp.
Dostum biz buluruz ya, ayıp ediyorsun.
Ya şey yapsa.
Escape ve Obby oyunları bizden sorulur.
Aynen bizden sorulur. Altınları da alsana ya.
Bak bizden sorulmazmış. Buradan kaçacakmışız.
<laughs>
Altınları da alabilirim aslında. Buradan mı? Aynen. Dostum sen biliyor gibisin. Biz seni takip etsek olur mu? Bak güvenlik var burada.
Sen bilen bir abisin.
Güvenlik abi merhaba, bizi görmedin değil mi?
Hayır görmedim, kaç yandan git.
Ah, <laughs> teşekkür ederim. Bu bizi görmezden geldi. Sanırım buradan gidiyoruz. Bagaj odasına mı gidiyoruz?
Evet.
Buradan nereye gideceğiz?
Geldik tamam. Yukarı çıkıyoruz.
Ha, yukarıdan gidiyor.
Zıpladık hopladık.
Bak.
Abi gidiyor.
Biz onu takip etmemiz lazım.
Abi gidiyor.
Hobeley.
Düşmeden.
Hobeley.
Düşme sakın düşme.
Hobeley. Ne oldu? Ha, onu gösteriyor.
Ay.
Bize bir şey olmadı. Onu gösteriyor diyor.
Ha.
Ona dikkat et diyor.
Eğer düşersen o security seni dedi.
Düşersen diyor o seni yakalar diyor. Aynen, düşmeden geçtim. <laughs> Yakalar dedi. Buradan nereye gidiyoruz?
Evet.
Buradan buraya.
Oradan oraya, oradan. Abi sen gittin mi?
Bir saniye, arkamızda biri var.
Hayır geliyor. O bizi yakalayacak mı?
Bir dakika, şuradan mı geçeceğim?
Dur dur.
Geliyor mu? Takılmış. Gelmiyor.
Hayır gele de bile. O şeye çıkarken geliyor.
Gelmiyor. Ay geliyor. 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 Geliyor.
Ya şeye çıkarken geliyordu o ya. Niye adamı işkillendiriyorsun? Oradan nasıl geçeceğiz?
Ben ne bileyim, şuradan geçeceğim sanırım.
Lazer var orada.
Lazerden geçmeyeceğiz sanırım, buradan geçeceğiz.
Var ya bizi kıtır kıtır keser o lazer.
<laughs> Abele.
Hayır. Dur nereye atladın?
Sanırım. Obele.
Ah.
Hayır, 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 hayır. Bence şu an güzel gidiyorum.
Evet şuradan.
Bence şu an güzel gidiyorum.
Harika.
Peki buradan nereye gideceğim? Burası çok karışık. Aa, buldum.
Aa, haydi.
Buldum, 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 buldum.
Hayır al sana arkandaymış.
Oradaymış. Hiç görmedim. Sinsice beklemiş biz orada. Hiç yakıştıramadım sana.
Kıp diye yakaladı bizi.
Sinsice beklemesene. Ha, yanlış yere atladım.
Sinsi.
Yanlış yere atladım.
Seni sinsi. Geldiğimiz yere geri mi atladın?
Geldiğim yere geri atladım. Şuradan yanayım bence.
Niye ya?
Çünkü zaten oradaki checkpoint'i almıştım. Geldiğimiz yere atladım.
He, bak ne güzel gidiyoruz ama.
Canlar, şunu söylemeyi unuttum. Mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Bazı canlar beğeni atmıyor. O yüzden de aynen biz geri düşüyoruz.
Ya ama üzersiniz bizi. Bizi üzersiniz lütfen.
Yani bence de. Ha, arkamda, arkamda.
Hayır geliyor.
Ben burada... Aa, yakalandı diğeri.
Oo, oo.
Bence şuradan gideceğim.
Niye tersinden gidiyoruz?
Buradan gideceğim. Bak bak bak, bavulların oradan. Hobele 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 hobele.
Hadi hadi tersine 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 gidiyoruz.
Aa bak buldum. Tersine tersine zor oluyormuş. Ha, checkpoint'i aldım.
Eller gidiyor Mersin'e, biz gidiyoruz tersine.
<laughs> Canlar, değişik değişik odalara geldim. Buradan mı gitmemiz gerekiyor?
Wow. Nereye çıktık, nereye çıktık?
Yerleri çok güzel yapmamışlar mı? Şu an uçağı bulmaya çalışıyoruz.
Oo biz çıktık o zaman, bitti.
Bitti mi?
Ha bitmemiş.
Uçağa biniyoruz.
İşte geldik.
Şimdi canlar, uçak biletimizi kaybettiğimiz için uçağa bindik. Ne oldu? Gidiyoruz mu? Ne oldu?
Adaya geldik.
Uçak düşmüş.
Uçak düşmüş.
Demek ki zombili adaya şu an geldik.
<gasps> Aa, ya sen git.
Yukarıdan bak top geliyor.
Ay yukarıdan zombiler atıyor. Şeyini kaybet, biletini kaybet.
<laughs>
Biz gidelim, çıkalım. Gide gide zombili adaya düşelim.
Zombili adaya düşelim. Dediğin gibi canlar, buradan kurtulabileceğiz mi bilmiyorum.
Kader mi bu?
Bak şu öndeki güzel oynuyor gibi o böyle.
Hop.
Sen de güzel oynuyor dedim ama sen de bizi bekliyorsun gibi.
Bakayım sen kim abisin? Sen kim abisin? Adın ne senin?
<laughs>
<laughs> Neyle hitap etmemizi istersiniz?
Canlar ben kimseyi beklemeyeceğim. Kendim hobele hobele yapa yapa gideceğim.
Wow.
Biliyorsunuz ki ben çözdüm bu oyunları.
Ya var ya bu iğneli ada gibi bir şeymiş bu. Bu ne böyle?
Değil mi? Çok zor yapmışlar. Şu checkpoint'i alırsam bence tamam.
Hoppa.
Aa bak buradan şeyler çıktı. Taşlar çıktı.
Evet.
Bekledim.
Çünkü bir ileride bir checkpoint daha var çünkü.
Aa, koş. Koş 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 koş. Checkpoint daha var ama bu taşlar düştüğünü fark. Ben nasıl geçeceğim karşıya?
İşte çıkınca.
Çıkacak mı?
Çıkacak.
Bence çıkmıyor. Aa çıkmadı. Ha çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkmazsa çok saçma olur değil mi?
Yani bence de dedim ki çıkmayan şey mi olur?
Hobele. Hobele.
Yol mu olur?
Taş mı olur? Şimdi bunlar inecek ama birazdan ben biraz yavaş geçersem biliyor musun?
Evet. Aynen.
Aa zombi.
Aa, zombi.
Zombi sana yaklaşamam.
Merhabalar.
Ay burada da zombiler var.
Biz dostuz.
Obele. Kadir sen misin?
Bakayım ben Kadir İnanır'dı. <laughs>
<laughs> Kadir değilmiş. Güzel gidiyoruz aslında. Kadir de güzel oynuyor biliyor musun?
Aa, ucu ucuna gidiyorsun dostum.
Ay şey buzmuş aşağısı.
Kendine nazar değmek.
Kendimize nazar değdik.
Aynen.
Ve merdivenler yıkılıyor biliyor musun? Kırıkları varmış. Kadir.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bile bakmıyorum. <laughs>
<laughs> Canlar bura gerçekten zormuş. Kadir miydi o giden?
Evet.
Bak hobele hobele hobele.
Bilmiyorum aşağı mı düştü gitti mi?
Bence şu kırıklar var ya, kırıklar direkt kırılıyor.
Hır dedi. Hır dedi.
Buradan gideceğim. Ya niye yine deli gibi yerlerden gidiyorum? Bu nasıl oyun ya?
Aha.
Ha bizi beklemiş. Keskin.
Keskin.
Keskin dostum bizi bekle. Birlikte gidelim. Arkadaş olalım. Hobele hobele gidelim birlikte.
Hadi. Hadi.
Bir dakika buradan buraya mı?
Yapabiliriz. Abicim nereye çıktık biz şimdi?
Buradan nereye? Aa aşağıda karıncalar gidiyormuş.
Oh hayır.
Karıncalara benziyor. Aynen karınca onlar.
Ay keskin de gitti.
Keskin de yandı. Bak Keskin böyle gideceksin dostum bak.
Bak. Zıpla hayır.
Ha böyle değil Keskin.
<laughs> Böyle gelme. Sakın böyle gelme.
<laughs> Böyle gelirsen karıncalar yakalıyor.
Bizim yaptığımız hataya düşme.
Bak o güzel gitti.
Aynen.
Bak şöyle.
Bir o yana bir bu yana kaç.
Ay bura çok zormuş. O zaman Keskin gibi şuraya gideyim. Keskin orada yanmadı.
Bence zıplaya zıplaya hızlı hızlı.
Hobele.
Beklemeyeceksin.
Hobele.
Beklemeyeceksin.
Beklemeyeceksin olur mu? Strateji kurmam lazım. Bak Keskin takip ediyorum.
Bak keskin hobidik hobidik gitti.
Hobele. <laughs> Keskin bu işi biliyor. Checkpoint'ini de aldım. Keskin dursana dostum, beni bekle. Keskin.
Ya aynen ya bir
Keskin hani arkadaşlık? Senin arkadaşlığın bu kadarmış Keskin.
videoda kaç tane keskin dedik acaba, çok merak ediyorum.
<laughs> Keskin.
Kırılıyor. Kırılıyor.
Keskin ben senden önde gidiyorum ki <laughs> benim kırdığım yere bastı.
Kırılıyor.
<laughs> Aa buralara da basmamam lazım sanırım.
Ay işte temizlik, ferahlık bizlere. Ay nasıl gittin de çarptın seni.
Nasıl dokunmadım? İleride biri daha vardı. Keskin.
Seni oralara.
Keskin geldin mi?
Hayır bu Eltimci gelmiş.
Keskin gelmemiş, başka biri gelmiş.
Bilmiyorum adı ne bunun. <laughs>
Bunun adı ne? Okuyamadık canım. Ay bu kenarlara da çarpmamam lazımmış.
Hayır ne yapıyorsun ya?
Bilmiyordum ki kenarlara çarpmayacağım.
Ya biraz önce de öyle ölmedin mi sen?
Ben kenarlara çarptım mı anlamadım biraz önce. Bak ne yapacağım biliyor musun? Keskin gel dostum, çözdüm ben.
Gel gel. Gel. Bir senle bir Biz zaten gidemeyen.
Gel.
Öbürleri aldı gidiyor.
Hayır hayır. O böyle.
Şuradan direkt karşıya geçsene. Niye oraya gidiyorsun?
O böyle. Geçtim. Ay bunlar var ya, kırdı şuraları.
Kırdınız. Al kırdın kırdın. Biz nasıl geçeceğiz?
Heh düş. O zaman biz nasıl geçeceğiz? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Şu ipten gidiliyor mu?
Gidiliyor mu? Gidilmiyormuş.
Hayır.
<laughs> Gidilmiyormuş.
Kafamız yeşil yeşil kaldı orada.
İşin kötü tarafı checkpoint'i tam alamamıştık sanırım.
<gasps> Oh my goodness.
Aynen. Daha şuradan çıkmadım dostum ya.
Bir adım ataydık var.
Canlar bu video biraz uzun olacağı benziyor. Lütfen beğenmeyi unutmayın ki arkadaşlarınızla da paylaşın.
Evet, evet, beğenin lütfen. Habire ölüyoruz, lütfen beğenin, beğenin.
<laughs> Gerçek canlar beğeniyor zaten. Onlara söylemeye bile gerek yok da yeni gelen canlar.
Onlara kalp kalp. Yeni gelen canlar kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen.
Ya onlar da abone olacak bence, aldım. Bak buradan buraya, buradan buraya.
Oo, düşük, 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 doğru tarafa gidiyorsun.
Yanlış tarafa gitmiyorum değil mi? Ters tarafa şu an. Bence ters tarafa gidiyorum gibi hissediyorum.
Nasıl ya? Nereye ters tarafa gidiyorsun?
Bence geldiğim yöne gittim ya. İnanamıyorum ben ya.
Nasıl ya? Al kırdın kırdın.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Hadi.
Aldım.
Ne oldu? Bura neresi?
Ben şu an bir dakika öleceğim dostlar.
Çok saçma yerden girdik.
Öleceğim canlar.
Nereye gittik? Nereden geldik?
Benim buradan böyle gitmem gerekiyor bence. Bak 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 bak, görüyor musun? O bele, o bele, o bele.
Oo, çok güzel durdun ha.
Aynen checkpoint aldım, aşağı iniyormuşuz şimdi. Hop.
Eyvah.
Aşağıdan buraya mı? Ay düşecek taş.
Hayır ya.
Taşın da süresi varmış.
Ulan taşı süresi mi olur ne?
Tehlikeli olduğunu keşke şimdi söylemeseydin dostum. Tehlikeli diyor bana. Öldükten sonra tehlikeli olduğunu söylemenin ne manası var?
Yani.
Şimdi söylemen lazım. Bak hobeley. Hobeley. Ay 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 ay.
Oo, niye eridik?
Buz oldum. Buz oldum.
Aynen biz buz oluyoruz.
Biz niye böyle bir şey oldum? Yanlış taşa mı bastım?
Biz buz muyuz?
Ay yanlış taşa basmadım bence.
Taş buz mu?
Buz taş mı?
Biz mi buzuz?
Yoksa taş bir anda buz mu oldu? Obele. Aynen buradan tırmanıyorum.
Tırman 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 tırman.
Çok güzel gittim. Buradan aşağı.
Keskin neredesin dostum ya?
Keskini kaybettik. Keskini feda ettik gibi.
Of.
Niye tırmanamıyorum?
Sen aldın gittin ya.
Ha tırmanabiliyorum. Orada biri var. Ay nereye geldik?
Yine zombili bir yer.
Dostum. İsmin ne? Bir dakika okuyamadım. Ah sen öldün.
Ay gitti. Okuyamadan öldü. Hır dedi yedi.
Bir dakika gözükmüyor ki önüm. Hala şurada bir şey var. Ha!
Hır dedi yedi valla.
Aşağı mı atlayacağım? Hayır. Nereye gideceğim?
Ay biri gitti aşağı gitti.
Dostum nereye gideceğiz? Bak bak yanlış yere gidiyoruz.
Ya yol mu yok?
Yol yok. Ha buradan buradan buradan. Yol ne karanlık yapmışlar canlar.
Nereden bulacağız? Talha mı o?
Buraya. Aa, ismin ne? Gel buraya. Gel bir dakika.
Talha'ymış o.
Ha Talha. Talha şimdi bak taşlar açılacak. Bekle dostum, acele etme bak şöyle. Hobele.
Evet.
Ay, çok hızlıymış.
Ama eridik eridik buz olduk, eridik buz olduk.
Bence geriye atacak.
Eridik buz olduk ya.
Ha buradayız.
Yok artık. Yolumuz nereydi?
Çok geriye atmış. Bak şöyle kenardan gitsem. Aha buldum çözümü.
Haha mı? <laughs> Ne eğlendin öyle.
Burada hobele. Çok eğlendim. Bak buraya buraya hiç beklemeyeceğim.
Dışk, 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 dışk.
Beklersem direkt taşlar eriyor.
Çabuk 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 çabuk.
O kadar sıcak ki taşlar eriyor canlar.
O kadar sıcak ki. Checkpoint al.
Burası bayağı zorluymuş. Talha Keskin sen misin arkamdaki? Aa, Emir'miş. Dostum bak buraları şöyle geçeceksin. Hobele hobele. Beklersen yanarsın.
Bak böyle geçeceğim diyerek önümüzü bulamayıp düştük.
Hobele hobele böyle geçeceğim bak dostum bak bak bak. Bak böyle böyle böyle. Böyle böyle. Buradan da böyle atlayacaksın dostum.
Hadi.
Düşüyorsunuz ama bak benim gibi yapamıyorsunuz siz bu işi.
Deyip de aşağı inme lütfen.
<laughs> Hayır. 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 Hobele.
Ya hayır ya.
Hayır. Hayır hayır. Ama oraya tekrar geliyoruz canlar. Atladım. Atladım. Bence oldu. Oldu oldu oldu, kurtulduk.
Hadi.
Hayır hayır hayır, burada düşemezsin. Şuna nasıl? Ha, tutundu kendisi.
Aa.
Orayı geçtik ya canlar, inanılmaz zordu, inanılmaz zordu. Şimdi bir yere geldik. Nereye geldik biz böyle?
Ben dedim ki orayı da biz geçeceğiz zannettim.
Biz burada aşağı mı düşeceğiz? Bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Şuradan tırmanacaksın mı?
Nereye gideceğim ya? Ha buraya mı gireceğim? Ha girecekmişim.
Gel.
Aşağı düşüyorduk az daha canlar. Nereye girdim?
Oo, cehennem odası.
Burada açıyı da değiştiremiyorum biliyor musun?
<laughs> Hayır, düşüyor.
Aynen, bir de düşüyor. Aa bir dakika, şu aralarda şeyler varmış.
Aa.
Basmamam gereken ve açıyı değiştiremiyorum biliyor musun? Oynatıyordum ya.
Neden ya?
Kamera açısını hiç değiştiremiyorum. Burayı böyle yapmış yapımcı. Yapımcı kardeş.
Yapımcı, buradan sana sesleniyorum. Düştüğün yere dikkat et.
Obele. Ay dokundum sanki. Dokundum sanki.
Ay bir gıcıklandım.
Obele. <laughs> Ay checkpoint aldım, çok güzel. Ay bir şeyler oluyor orada. Burada neler oluyor?
<laughs> Ay kafamıza şeyler düşüyor.
Neler oluyor burada? Çok güzel. Çok güzel.
Hiç de güzel şeyler olmuyor şu anda.
Mükemmel. Mükemmel. Arkamdan taş mı geliyor?
Lav lav.
Çok güzel.
Ay lav dedim ya.
Checkpoint'u alamadım.
Alamadan battık lava ya.
Checkpoint'u alamadım. Kafamın filan bir kenara checkpoint'u alsaydı bari.
Alaydık ya. Bir yerden bir...
Kafama vuracaktı biliyor musun? Güzel güzel, taşın arkasından gidiyorum hemen.
Hadi.
O böyle. Şurada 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 düşmem lazım.
Zıpla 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 düş.
Lav. Ha çok güzel.
Evet.
Checkpoint'u aldım. O böyle.
Tamam.
Ya görünmüyor da niye böyle karanlık yaptınız dostum, ben böyle zıplaya zıplaya.
Ya evet ya. Uf.
Kadir sen misin?
Hayır.
Kadir değil de o keskin de.
Bu ne?
Bura niye böyle zor? O böyle. O böyle.
Şayze mi? Şu izle ne? Kimsin abla sen? <laughs>
Kimsin sen? Çık dışarı. <laughs> O böyle.
Ay. Dur. Uy.
Ha geldim.
Aha.
Geldim. Hadi gidelim. Geldik mi?
Baylazav.
Çok zor canlar. Nereye geldik?
Aa, şey geldik.
Baştaki gördüğümüz karakterin yanına geldik. Dave zombiymiş.
Ama benim arkadaşımızı kapmış.
Ben diyor şeyi severim diyor. İnsan eti severim diyor. Yemek vakti. Aa! Ne yapacağım ben burada? Ha bak şunları açacakmışım.
Aa, elektriği açmamız lazım.
Aynen, kaç tane? 2 tane, bir tane de şurada gördüm. 3 tane.
3 tane.
Üçünde 3 tane leveri açman lazım diyor. Şunu açayım önce. Bu bir.
Oo, koş. 2, 3, 4, 5.
<laughs> Hayır, zıplayarak gidiyoruz. Bu leveri açtığım zaman bu birinci olacak. Bunu kaldırdım.
Açtık mı? Açtık mı? Açtık mı?
Bunu kaldırdım. Bunu kaldırdım. Geri dönmem lazım. Bu bir.
Ha, geri mi döneceğiz bir de?
Diğer iki tane daha var. Onları da açacağım.
Oh my goodness, ona nasıl gideceğiz?
Şuradan gideceğim sanırım. Ay burayı da beklemem lazım biliyor musun?
Hii.
Bak bekledim.
Oo.
Bekledim. Bekle dostum. Bak heyecan yaptın sen. Heyecan. Bakma dökeceksin dedik sana.
Kaç koş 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 koş. Aynen, bakma dökeceksin.
Şimdi açtım.
Hadi koş çabuk çabuk çabuk, çıkamadın çıkamadın, dur.
Hayır hayır hayır. Dur sakin ol, sakin ol. Bir şey olmadı, sakin ol. Hobele.
Ya niye geriyorsun beni?
Bunu da açtım. Bunu da açtım. Çok güzel.
Niye geriyorsun beni?
Şimdi tekrar gideceğim. Üçüncüyü nasıl açacağım bilmiyorum. Hayır çıktım.
Oh.
Bekliyorum. Bekliyorum. Sakinim. Sakinim. Hobele. Hobele.
Çabuk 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 ya.
Hayır.
Kaldın orada.
Peki diğerlerine bir şey oldu mu açtıklarıma?
Ben terledim ya.
Açtıklarıma bir şey oldu mu canlar? Şurada bir tane daha var. Buraya gideceğim.
Kapanmış.
Kapanmış mı?
Kapanmış herhalde.
Hop. Hop. Hop.
Ya ama o kadar uğraştık ya.
Hop.
Ne kapanıyorsun ya?
Hop. Hop. Hop.
Niye beni carlatıyorsun ki?
Hobele. Oldu bence. Oldu mu? Arkadaşımız kaçtı mı?
Olmadı. Kaçamadı. Diğerleri kapandı.
Diğerleri kapandı mı? Canlar demek ki ölmeden diğerlerini de açmamız lazım. Bak arkadaşımız burada. Hemen biz ölmeden diğerlerini de açıp geliyoruz. Üçüncüyü de kaldırdım. Bir şey oldu bak. Bence yaptım. Hobele şuraya atlayabiliyor muyum?
Ay dur, ölme.
Arkadaşım nerede?
Ölme dur.
Bir dakika yaklaşmayın mı? Arkadaşım kaçtı mı?
Yaklaşma yaklaşma, gelir şimdi.
Arkadaş. Aa geliyor.
Hah.
Kaç. Kaç. Nereye gidiyoruz?
Kaç, yanımıza gel, yanımıza gel.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum nereye gidiyorsun.
Nereye gidiyoruz? Bir konuş bir.
Çık çık. Ay şurada şey var, şurada şey var.
Bir teşekkür ederim de kurtardın da bak hele kendini kurtarmaya çalışıyor.
Sen checkpoint alsana.
Ha checkpoint aldım. Ne yapıyoruz dostum?
Sen ne yapacaksın ki?
Ha kurtardığın için beni kurtardığın için teşekkür ederim diyor. Ha bota binip gideceğiz mi?
Aa evet.
Adadan kurtulacağız.
Sen nasıl geliyorsun kardeş? Biz gidiyoruz ama.
Hep <laughs> çok sinirlendim bu arkadaş.
Hayır.
Hep tüm işleri biz yapıyoruz. Kurtardık o kadar, burayı da sen geçsene.
Değil mi? Bir de gelmiyor da seni neyle alacağız biz?
Bizim bir de gelmiyor da. Bir de çıkıp seni mi alalım? Botla yukarı mı çıkalım?
Işınlanmayı bekliyor herhalde. Işınlanma bulununca gelecek.
O kadar zombili adada kurtardım seni. Heh, hadi gidelim.
Evet.
<laughs> Bitirdik canlar sanırım. Bayağı güzel ve eğlenceli. Aynen. Bitirdik.
Artık kurtulduk.
Bak zombi dans ediyor burada.
Zombiyi içeri mi aldık?
<laughs> Aynen zombiyi yakaladık, dans ediyor.
Zombi çok mutlu ama yerinde.
Canlar hem Escape hem de Obby oyunuydu. Bence güzeldi. Ben bayağı beğendim.
Ben zombinin dansını da beğendim. Ne diyorsunuz? <laughs>
Ben de beğendim. Canlar gerçekten mükemmel sayıda beğeni attığını düşünüyorum. Çünkü her videoya beğeni atarsanız bir sürü can olacağız. Kocaman bir aile olacağız.
Evet, kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.